Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle bugün sizlere konik mil nasıl yapılır onu göstereceğim. Kendi kullandığım konik mil eskidi. Kendime bu enjeksiyon memesi diye mi geçiyor? Enjeksiyon memesi bobu diye mi geçiyor? Bu parçadan yapıyorum. Kendi millerimi kendim yapıyorum. Sebebi de tornamın balansına göre daha sağlıklı, daha balanssız, güzel bir mil ortaya çıkartıyor. Bu da dolayısıyla tespihte, işçilikte fark eden unsurlardan bir tanesi oluyor. Şimdi arkadaşlar tornada nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Aşama aşama videolar çekeceğim. Yapımı biraz uzun sürüyor. Biraz sabırlı bir iş. Ama sonucunda çok güzel bir iş ortaya çıkıyor. Kendi tornanıza göre, kendi tornanızın balans ayarına göre gayet düzgün güzel bir mil elde etmiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, milim bitti. Gördüğünüz gibi. Ben 0.6 delime göre yaptım milimi. Bakın iğveleri de gayet belli oluyor. Şimdi arkadaşlar video çekerken tabi gürültü olduğu için anlatarak yapamadım. Görselden de anlaşılacağı üzere şimdi dremelimiz, yani strongumuzun Uç kısmına şu şekilde bir elmas disk takıyorsunuz. Bu her yerde bulunabiliyor. Elmas diskimizi, tornamızı çalıştırıyoruz. Orta devirde, dremelimiz yüksek devirde. Bu şekilde mile paralel olarak tutup sağa ve sola giderek çok bastırmadan tatlı sert bir bastırma kuvvetiyle sürekli sağ sol yapıyorsunuz. Bunu yaparken parmağınıza dikkat edin arkadaşlar. Aynaya falan değdirmeyin. Gözünüze gözlük takın çünkü metal talaşları çıkıyor. Gözünüze kaçmasın. Mil inceldikçe ara ara şu pozisyonda da bakın diskin üst tarafıyla yapıyoruz ama ara ara şöyle iç kısmıyla da yaparsanız milde ara ara bir yamukluklar olabiliyor. O kısmı daha rahat görerek düzeltebilirsiniz. Bu şekilde aşama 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 incelteceksiniz. Biraz zahmetli bir işlem ama bittikten sonra tornanıza göre balans olan güzel bir mil ortaya çıkıyor. Ben takribi olarak dedim ya 6.06 delime göre yaptım. En uç kısmı şu kısmı 60, 63, 65, 0.65 milime gelesiye kadar dremelle inceltiyorum elmas diskle. Daha sonra elime şöyle bir elmas kalem alıp elmas E. Elmas E ile sağlı sollu sağlı sollu yani X harfi çizer gibi ince kısmını rendeliyorum. Sürekli elinize bir tane daha önceden deldiğiniz tane varsa deliğini kontrol etmek amaçlı ara sıra takın. Tane milin ortasında duracak. İyice ince kısma geldikten sonra elmas eğemizle artık yiv açmamız gerekecek. Yiv yani şuralarda ince ince setler, dişliler olacak ki milimizi daha kaydırmadan tutacak. Şey milimiz diyorum, habbemizi kaydırmadan tutacak. Habbe patlatma gibi, kayma gibi, ip yolunda bozulmalar gibi sorun oluşmayacak. Onun için de bu şekilde videoda zaten göreceksiniz yaparken aşağı doğru şöyle paralel olarak yaklaşık olarak şöyle bir takriben 20 derecelik bir açıyla sola doğru bu yönde geriye çekmiyoruz. Sadece ileri iterken, tornamızı dönerken bu şekilde yiv açıyoruz arkadaşlar. Bu en son aşama. Ölçünün artık en son kısmında yapıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi tornamın balansına göre güzel bir mil elde etmiş oluyorum. Yapmak isteyen arkadaşlar bu şekilde bundan yapabilir. Mil çok güzel. Bakın hem sert hem öyle yumuşacık değil. Esnek. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.